Selamünaleyküm beyler. Bugün 100K su taşı çekilişinin şeyine bakacağız. 10 kişiye 10'ar K'dan çıkacak demiştim. Bugün de biraz geciktik. Söylediğim günün biraz sonrasında çekiyorum videoyu. Hemen şöyle geleyim şuraya. Şuradan isimleri alacağım. Buraya yazacağım. Ondan sonra da çekiliş çekeceğiz. 10 kişiye 10'ar K su vereceğiz. Ben seri seri isimleri buraya alayım. Zaten bu Mesut'un yorumu. Şöyle katılıyorum. Nick olacak. Ama bunu nasıl yapacağım? Bir bakayım. Şöyle alacağım. Katılıyorum almıyorum. Direkt böyle alacağım işte. Ben buraya seri seri çekeceğim. Siz zaten bir iki kısmı görürsünüz. Hızlandırarak veririm. Çekiliş çektikten sonra da videoyu bitireceğim. Sadece çekiliş videosu olacak yani. Gerisini hızlı hızlı izlersiniz. Şöyle herkesin ismini aldık beyler. Şurada zaten videoda hızlı hızlı izlemişsinizdir. Ben yine şöyle göstereyim. Şöyle baştan sona 193 tane yorum olması lazım. Sonun bilimci doldurmuş şöyle. Şöyle buradan da göstereyim. Sırasına kadar tek tek herkesi aldım zaten, görebilirsiniz. 10 kişiye çekeceğim birazdan. Şöyle bakalım kaç tane yorum varmış. 193 tane. Büyük ihtimalle 190 tanesi hadi katılan olsa tamamdır. Şimdi çekelim bakalım. Zaten şu an Twitch'te yayındayım. Yani canlı canlı ananı sikeyim, ne yaptım? Hah, tamam. Canlı canlı bilerek çekiyorum. Sonra yok beni almadın, yok beni almadın falan mevzusu olmasın diye. Baştakinin katılıyorumun yarısı gitti. Ha, kullanıcıymış. Tamamdır. Şimdi 10 kişiyi seçeyim buradan.
Burayı da böyle E yapayım. Bakalım kim çıkacak şimdi birader. Burayı büyüteyim artık. Diğer tarafta işimiz kalmadı. Şöyle 10 kişiye 10'ar K'dan çektim. Kim çıktı? Milimci çıkmış. Aynen, adam o kadar hesaptan katıldı. Dexos'a bir kere daha çıkmıştı. Kravles'e de çıkmış. Bu da tanıdığım biri. Oynadığım zamanlarda hani sürekli yanımdaydı, geliyordu. Başka da tanıdığım sürekli takipçi var mı diye bakıyorum. Başka da yok. İyi. Güzel kişilere çıktı yine. Şöyle şunu alayım. Discord'a atayım bunu. Ben bunları direkt buraya yazacağım. Bunlar nasıl alacaklar? Gelecekler Discord'a. Ben büyük ihtimalle aktif olmam. Bana Discord'dan yazacaklar ya da genel chat'e yazsınlar. Fark etmez. Özelden bana abone olup videonun altına hani hayır abone olduğuna dair bir tane SS atacak. Çekiliş videosunda ama kendi hesabı görünecek yani. Öyle bir SS atacak. Ondan sonra ben oyuna girip hemen suyunu vereceğim zaten. Su da şöyle göstereyim. Çarda duruyor. Nerede su? Burada duruyor. 100K su. Herkese 10K'dan vereceğim işte 10 kişiye çıkan 10 kişiye. Bu video bu kadardı. Çekiliş videosuydu. Bir dahaki videoyu büyük ihtimalle pazar günü falan atarım. O da normal bölüm olarak gelir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.